Merhaba arkadaşlar, The World of Gamers kanalına hoş geldiniz. Ben Barış. Bugün sizlerle çekiliş sonucunu açıklayacağız. Yanımda Caner var. Hoş geldin Caner.
Hoş bulduk Barış.
Bugün e, e, hatırladığınız kadarıyla geçen hafta bir premium çekiliş e, duyurusu açıklamıştık. İki tane çekiliş, e, iki tane premium verecektik. Şu anda bakabilirsiniz zaten. Hiçbir şekilde hile yoktur. Hepsi katılanların hepsini yaptık. Kazanan mesaj atacağız. İlk teker teker çekeceğiz. Çekiyorum değil mi? Çekeyim mi?
Tamam çek Barış. Çek. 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 Heyecanlandım. Çek. Kim kazanacak acaba?
Çekiyorum. F on Yer Türk.
Çek.
Bir ilk premium kazanan kişi F on Yer Türk. Eğer e, bize ulaşamaz, yani bize ona ulaştıktan sonra mesaj atmazsa yedek olarak Atakan T V'ye verilecek.
Aynen Atakan T V olacak yedek olarak.
Aynen. Şimdi F on Yer Türk'le Atakan T V sileyim, hiçbir şekilde hile olmasın.
Kim kazanmıştı Barış?
Şöyle.
F on yer mi?
F on Yer Türk.
Ha. Ben onu şimdi arıyorum oradan.
Bir dakika. Şöyle.
Buldum. F on yer.
Çekiyorum. F on Yer Türk kazanan ilk premiumu, yedek halde Atakan T V. Eğer yapamazsa Atakan'a vereceğiz. Çekiyorum.
Aynen öyle.
P L kazandı. Yedek olarak da Arslan Gaming. P L ile Arslan Gaming ulaş, ay, ilk P L ile e, F N Your Türk'e ulaşacağız arkadaşlar. Eğer olmazsa
Onlara ulaşamazsak yedek T V'ler, yedekler kazanacak.
a-, aynen. Eğer at, şey F N ulaşamazsa Atakan'a, P L ulaşamazsa Arslan Gaming'e vereceğiz.
Aynen öyle.
Aynen. Arkadaşlar elli altı abone olduk. Şu anda elli altı abonedeyiz. yetmiş beş veya yüz abonede bir tane daha çekiliş yapacağız.
Aynen.
Sözü sana bırakıyorum Caner.
Evet arkadaşlar, yani biz normalde elli abonede çekiliş yapacaktık ama şu an elli, elli altı aboneyiz. Yanlış hatırlamıyorsam bakayım buradan.
Hı hı.
Yani elli altı aboneyiz arkadaşlar. Ee, bunları birleştirdik yani toplu birleştirdik yani sonradan. yüz abone olduğunda tekrardan iki ya da üç tane premium hesap çekiliş vereceğiz yine. Siz takipte kalın. Daha, daha çok çekilişler olacak ondan sonra. De biz H bir Z bir bekliyorduk biliyorsunuz. İndirimde girmesini bekliyorduk H bir Z birin. H bir Z bir indirime girdi. Oyuna aldık, indirdik. Birkaç oyun oynadık yani birkaç el attık Barış'la.
İkinci olduk bugün aldığımız halde.
Aynen. Üçüncü olduk pardon, ikinci değil. Ee, bunun videoları da gelecek yakında. Bugün günlerden cumartesi. Pazar günü bir H bir Z bir videosu gelecek.
Kazananları şimdiden tebrik ediyorum. Baş, ekleyeceğim bir şey var mı?
Aynen. Ee, tekrardan söyleyeyim. P L ile şey kazandı. Ee, F on Türk kazandı. Yedek olarak da F on vermezse Atakan'a, P L vermezse yedek olarak şey vereceğiz. Neydi o çocuğun adı? Aslan Gaming vereceğiz. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki çekilişe bay bay ve bir dahaki videoya bay bay. Hoşça kalın.